Beraber Sprout çıkardım ve bununla oyunu. Peko çıkın hepsi hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sprout çıkardım. Hem de büyük kutudan çıktı. Arkadaşlar şimdi bununla yanlış haritaya girdim. Yanlış haritada girdim. Yanlış harita. Burada Sprout da girilmiş. Hayır hayır hayır. Abi git. Luka git lan. Git git. Trabzon'da. Git lan git. Hadi lan bu haritada oynayalım bana. Hiç kupa savaştı. Bir kupa aldım. Hadi lan bu kupada oynayalım diyor. Bu da oynayalım. Bu oynayalım. Kupa da zaten. Eğlenceli olur yani. Yok onda yoksun. Gel lan gel lan gel lan. Adamın yerinde zıpladım.
Çek dedim, kalk çek.
Bugün de yoksa yarın olma. Geber oğlum geber. Kaç lan kaç lan. Siz bugün de kaçtın. Bağışla. İnşallah burada adam yoktur.
Bir poşette kaç tane var?
Bakın şimdi. Hayır hayır ne ne. Arkadaşlar başladık. Başladık. Ya bu hafta da oynayacağız hep. Bir top bitene kadar. Top da 20 dakikada bitiyor. Gel hadi dünyama. Şimdi telif yiyecek. Şimdi telif yiyecek. Herkesi yenecek. Ama öldü. Öldü. Kaç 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 kaç. Haydi kaç kaç kaç. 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 <laughs> At at. Mami mi? Yine deri çıkıyor. Ben öldürmedim orada. Niye ben öldürdü ya işte. Aha. Boş boşuna gidiyorum adam.
Beni gördün mü? Merhaba. Hadi buraya da geçelim. Bugün de akşam, yarın da olma. Ne? Gel. Gel hadi gel gel. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Gel lan. Ultiyi şuraya açacağım mı ya? Attım lan. Kaç. Selamun aleyküm. Benim olanı bana. Ben geri atıyorum. Yeah! Bu deli çalak çık. Bugün de yoksun. Bugün de yoksun. Yarın da olma. En sevdiğim şarkı bağışla be. Ben niye bunu istiyorum? Ne alaka? Ve on. Ben niye iki şart bağlıyorum ve nereye giderse bu trabzon oraya gidiyor. Çok. Artık bu şu trambolinin sesinden bıktım. Ve ilaç çıkartmaya başladım. Var mıyım ben? Ha bu nasıl balta, bunu yapan da ne diyeyim? Gerçekten ne, bugünden ne saçma haritalar arıyor ya. Bu harita ne? Çok kötü bir harita. Trambolin gitti. Hadi yokmuşsun lan. Ama artık nerede bu? Burada da yok. Burada da yoksun. Şurada da yoksun. Neredesin oyun? Seksin gelsin. Seksin gelsin. Herkese baksın ama sana. Arkadaşlar büyük kutudan Sprout çıkardık. Sprout çıkardık. Ve 34 karakter yapmayı başardım. Ve Lou geldi arkadaşlar. Lou geldi. Yemin ederim. <laughs> Lou geldi. Lou da çok güzeldi. Ne güzel değil lan, çok güzel.
Bakın diyorsun yanında olma. Seni öldürmeyeceğim. Öldü, öldü.
Babacığım, çok bağırma.
Tamam baba, ben videodayım. Bana ne videodaysam? Bana ne? Babam için bağırma demişti. Bugün de yanında bak bakalım ne olacak. He, daha uzakacak. Ya bu. Ama bugün doktor yarın olma. Daha adam geldiği gibi gidiyor. Bugün doktor yarın doyma. Ne yapıyorsun işte? Bugün doktor yarın oha, çok güzel atıyorsun. Hele ben bunu çok çok güzel attığı için ben bunu çok da güzel oldu. Bugün doktor yarın doyma. Arkadaşlar niye video gelmiyor derseniz bilmiyorum. Bundan da karakter çıkmaz yani. Ay yani. Arkadaşlar bu arada bana kaç altın yazmıştı? 84 altında karakter çıktı. İnanmıyordum çıkacağına ve çıktı. Süper ne kafa ne kafa istiyorsun ne süper şey. Oha, bu niye böyle oldu? Oyun hatası. Supercell yanlışlıkla söyledim. Söylemedim. Supercell böyle dedim diye bence bana bir sürü karakter vermeyecek. Keşke spot vermeseydi. Başka bir şey istiyorum. Leon verme. Ben tabii ki ne vermesi, ben mal. O 40. Şimdi bir de. Bugün de olsun, yarın da olma. Seni yeneceğim buraları annesi. Şuraya. Ben var mıyım ben oraya niye attım? Oo! Oo! Geliyor mu? Geliyor mu? Herkes herkesi yenmiyor mu? Lan kaç. Ben niye ben böyle? Göreceğim mi? Var mıyım ben? Ben onu istiyorum yanlış. Hadi git. Gel gel git. Bay bay. Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Adım uçuldum. <laughs> Oysa oysa şimdi sıçtım. Lan var mıyım ben? Ben buraya atladım görmedim. <laughs> Bilerek attım. <laughs> Kaybetsin diye attım. Lan nereye gitti?
Kupa kasabildiğim kadar kasıyorum. Bugün de yoksun, yarın da olma. Bugün de yoksun. Oha, iki kişi de. Bugün de yoksun, yarın da olma. Öldü. O iki tane. Lan bunlar neyin kapısını yok? Ana. Lan. Kaybol. Bugün de yoksun, yarın da olma. Ben ya. Diyorsun, yarın da olma. Lan! <laughs> Bir de hareket edemedim lan. Sen git. Lan bu! Çok komik ya. I love you. Yanlışlıkla I love you dedim. Love. Bakın ne yapıyorsun? Yani hiç sorma lan. Bakın ne yapıyorsun? Rozetmen mi? Kesinlikle. Rozetmen. Gidiyoruz. Zıplat kapısını. Gel buraya. Gel gel. Yarın da olma. Biz adamla o kadar hareket edecek. Ben nasıl iki kupa aldım? Bugün ne yapıyorsun? Yarın da olma. Nice. Gel lan buraya. Kim istiyor? Gel kanka gel. Gel gel. Hadi gel hadi gel. Benim oyunu bana ver. Seni yatıracağım bunu bir. Yani ben de gidelim. Bay bay. Ben geldim. Bugün de son. Şimdi sıçtım. Bugün ne son. Yarın.
Hadi bir tane daha şıplat gireyim arkadaş olacağım. Yapmazsam olmazdı. Herkes herkese koymazdı. Oh! Bu sefer bullaştık ama. Bullaştık. Bullaştık. Bu sefer bullaştık ama. Bullaştık. <laughs> Bir tane de maçımıza daha girmi. Bugün de kırar sakin. Yine de ular sakin. Bunu yemineceğim. Bağışla. Şimdi avuçla. Sigaranın dumanı altında kalmayı bilsem. Kesin şu beni öldürecek. Sigaranın altında kalmayı bilsem. Sigara dumanının altı yavuz seni. Oyun poltar. Şimdi koyun oltar. Şimdi koydum ananı. Niye küfür ettin babanı? Şimdi sıçtım. Bugün de. Bugün de yaptım. Yarın hiç olma. Bay bay diyeceğim. Bunu bir ana. Bağışla. Bak şimdi avuçla. Bak şimdi ananı. Bağışla. Çok bağışla. Şimdi bir tane daha maç gireceğiz. Bir tane daha maç gireceğiz. Girmeyeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sprout'la sizi uğurluyorum. Bay bay. Bu arada kulübümüzü de katılmayı unutmayın. 1 vs 1 atmayı unutmayın. Bu arada niye bu taş kobatık oldu derseniz o benim yana. VS atma. Sen dersin. VS atma. 1 vs 1. Atmak isteyenler gelsin. 1 vs 1. Ya işte. Arkadaşlar. Yayın ne Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Bay bay. Peko ailesi. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yorum atmazsanız atmayın. Yani atmak istiyorsanız atın. Like atmak istiyorsanız da atın. Abone olmak istiyorsanız da olun. Like atmak istiyorsanız da bay bay arkadaşlar.